Gibi konuşmaya
Bugün kaynanacığıma geldik. Bize fırında patates yaptı. Turşu kavurması yaptı. Hamsili pide yaptı. Yemeğimizi yedik tabi. Abla dedim bir sohbet yapalım abracıkta. Nasıl gidiyor hayatlar kızlar?
Bizim hayatımız çok güzel geçiyor da benim şu kolum çok ağırdı Hacer. Kızım. Kolum çok ağırdı. Ya dikkat ben sana senden bir ricam olacak.
Buyur.
Ha orada çalılarım var. Kesemiyorum. Kışın sobalaştıracağım. Biliyorsun ayağım yürümüyor. Kolum da şimdi ağrımaya başladı.
He.
<clears throat> Yani ben onları nasıl keseyim? Bu kolumdan da daha kesemiyorum. Elime de ameliyat demiş doktor. Ne yapayım ben?
Bilmiyorum Hacer, ne dersin sen?
Dedim çalıcıkları yakalım mı? Ne yapalım onun çalılarını?
Ya sen deli misin?
Ya yak onları, yak onları. Niye yapacak bu çareyi?
Niye Yadigar? Ne diyorsun kardeşim?
Senden uğraşana kadar orada bir git de yak.
Ama kızım var mı para?
Var var.
Gidi Yadigar.
Ağlama ağlama.
Ben ağlamayırım ama orada bana 2 saat gelsen çalı kessen ne olur kardeşim?
Aa gelin değil, yak onları, yakar bunları.
Gelin başka ne diyecek? Gelin onu diyecek tabii.
Doğrusunu değil sana gelin.
Doğrusunu değil. Kimin gelini diyor ki aman kaynanam başımın üstüne gel oturtturayım seni.
Kıza o kadar yaptım dedim. Yaptığım işler sana da yaranamadık. Ey gidi ey.
<laughs>
Bir çalını kesmedik diye ötekiler de gitti.
Sağ ol, sağ ol. Benim çalılarımı bir olup da yakacaksınız değil mi?
Dedim ki incecik duranlar onunla bir işe yaramaz.
Sizi Akçaabatlılar sizi.
Bir gün yapmadım mı hepsi kaybolur.
Arkadaşlarım bak bu gelinim de Akçaabat'tandır, bu komşum da. Ben Araklı'danım. Onun için beni hor görüyorlar, iki tane bağçalı kesmiyorlar.
Arkadaşlarım her zaman öyle diyor bize. Siz Akçaabatlısınız bir oluyorsunuz diye. Halbuki ama öyle bir şey yok. Biz herkesi bir tutarız.
Demek Yadigar sen benim çalılarımı Hacer sağ yak değil sen de yakacaksın değil mi?
Hacer bana ne diyorsa ben onu yapacağım.
Niye Hacer'in dediğini yapıyorsun? Benimkini niye yapmayasın kardeşim?
Kolay iş neredeyse oraya gidecek da.
Hem de gülüyor.
Ya Cenab-ı Allah da bir tüpçü olsun. Sen niye uğraşacaksın sen
İyi kardeşim bir tüp alayım parasını sen öde.
Sen Çoluk çocuğun yok.
Çünkü parasını ödeyecek durumum yok.
Arada bir kızın var. Bu yaşa iki tane tüp ya. Sen niye nasıl uğraşacaksın sen
Ya teşekkür ederim bu akıl verdiğine. Çok sağ olasın.
Bunun üstüne güzel bir türkü gider ha Yadigar.
At bir sağ bir türkü.
Ya söyleyeyim ben şimdi.
Derdim çoktur hangisine yanayım. Ben bu derde nereden derman bulayım?
Şimdi neye karar verdiniz? Çalıları kesiyoruz mu?
Gelinimle komşum bir oldu.
Keser tartmayalım onu. Yarın sabah keser kolay.
Keser.
Ha, aç onu.
Evet.
Gene Yadigar duymasın da. Böyle incelerinden biraz yakarık.
Anlamadım.
Nasıl duymayacak öyle yanımıza?
Anlamadım ne diyorsun? Ne diyorsun?
Bir şey demedim. Bir şey demedim.
Ya bir şey gizli gizli konuştun.
Yok yok demedim demedim.
Evet abi kulak işitmemesi de ne kötü. Allah bilir ne dedi hakkımda.
Cidden yıkadılar zaten.
Ne dedi, ne dedi, ne dedi, ne dedi, ne dedi?
Diyor ki biraz keser birbirleri de yakarım.
Ne diyorsun sen?
<laughs> Ne oldu gene?
Şaşırdın herhalde. Yok yok, fındıkluğuma girmeyin. İstemiyorum ben sizi. İstemiyorum. İstemiyorum, girmeyin fındıkluğuma.
Hadi gel, ne edelim?
Yok yok, girmeyin fındıkluğuma. Girmeyin, girmeyin.
Hamsili pidesini de yedik. Mecbur girecek.
Ya, o afiyet olsun. Yemek konuşuğunu bu araya sokmayın. Beni kızdırmayın ha. Sen gelin değil misin? Bu da sen de uymuşsun ha. Elbet bir işin düşer bana. Sen görürsün.
Olsun, yarın sabah keser.
İstemiyorum, gelmeyin fındıkluğuma, gelmeyin.
Birazını keser,
Yok, gelmeyin fındıkluğuma, gelmeyin. İstemiyorum sizi. İstemiyorum.
İstemem, istemem. Daha iyi benim için.
Biri yakacak, biri savacak. Yok tüp al. Tüp alma ben sana mı sorarım? Aklım bir yere kesmeyeyim mi tüp alma?
Akıl verir.
Demek ki maddi durumum olsa tüpü de alırım. Evimi kalorifer de yaptırırım. Demek yaptıramayırım, değil mi?
Maddi durum işe girdi mi bilirsin ne olduğunu da Zehra abla.
Ne olursa olsun. Hayırlısı olsun. <laughs> Kızdırmayın beni.
İyi.
Gelin sen gelinliğini bil. O uşak gelsin sen görürsün. O uşağım gelecek benim.
Beni tehdit etme.
İyi görürsün.